Niye geldiğini söyledi mi komutanım?
Söyledi başçavuşum. Torunu tesviyeye geliyormuş. Uyuyacakmış bizi.
Vallahi bence de.
Ama siz arz edince tepki göstermedi. Tepkili miydi?
Yani.
Dümdüz gitti yani komutanım.
Dümdüz oğlum, dümdüz.
Vallahi ayvayı yedik.
Yedik başçavuşum. Hem de sapıyla. Gel oğlum.
Komutan geliyor komutanım.
Tamam, sağ ol. Hadi bakalım beyler. Sağlam duracağız. Fırçadan kimse ölmez. Ama Osman için çok geç olabilir.
Hadi bismillah bakalım.
Çeliktepe! Rahat! Rol! Tüfek! Omza! Selam! Dur! Dikkat! Çeliktepe Karakolu iki subay, bir astsubay, yirmi dört erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Sizler de sağ olun. Şunları al hemen içeri gel yüzbaşım.
Emredersiniz komutanım.
Tüfek!
Omza! Sas duruş! Rahat! İstirahat! Sağ!
Kimin aklın ulan? Ha? Bu ne demek Altan Yüzbaşı?
Komutanım, arkadaşımızın hayatı söz konusu.
Arkadaşımız. Arkadaşımız! O çocuk benim evladımdan ileri Altan Yüzbaşım. Ne diyorsun sen? Osman'ı aramak için ben de her şeyi yaparım. Ama bir yüzbaşı, bir teğmen, bir astsubay, bir uzman jandarma sivilleri çekip sınır ötesine geçecek diyorsan bana... Senin aklından zorun var Barut. Cidden aklından zorun var. Çok önemli işler başardınız. Adamları deliklerine hapsettiniz. En önemli elebaşlarından birini yakaladınız. Tamam. Ama böyle bir şey onaylamamı, sizin gibi dört manyağın aklına uymamı nasıl bekliyorsunuz benden? Bunu bu adamlara emir olarak mı verdin?
Hayır komutanım.
Ya
Ben böyle bir operasyona kalkışınca arkadaşlar da gönüllü olarak katılmak istediler.
gönüllü. Uğur.
Evet komutanım, gönüllü olduk.
Durali.
Gönüllü olduk komutanım.
Sen? Manyak herif. Ulan ayağındaki kırık iyileşmedi daha. Deli misiniz lan siz?
Gönüllü olduk komutanım.
Böyle bir şey söz konusu bile olamaz. Halis, bana çay getirsinler oradan. Yanında da bir parça ekmek falan. Ulan şekerim tavan yaptı lan sizin yüzünüzden.
Emredersiniz komutanım.
Ihlamur da var komutanım, emrederseniz.
Sakinleşmeyeceğim Durali. Onu bekliyorsan eğer sakinleşmeyeceğim.
Emredersiniz komutanım.